Benim sorum Ersan Hocam size olacak. Şarkıcı Gülşen'e 10 ay hapis cezası verilmesini hukuki buluyor musunuz? Teşekkür ederim.
Kesinlikle hukuki bulmuyorum. Bu konuyla alakalı hadiseyi hatırlayamayan veya bilmeyen arkadaşlar için, katılımcılar için söylüyorum. Şarkıcı Gülşen olarak bildiğimiz, kamuoyunun tanıdığı bir kişi konserinde orkestrasından birisiyle hoş olmayan, kendisinin şakalaşma olarak tabir ettiği İmam Hatipler üzerinden bir meselenin o konserden 4 ay sonra gündeme getirilmesiyle başlayan ve 2 gün süreyle devam eden tutuklulukla birlikte adli kontrole dönüşen, bunu tartışırsın ama başta yapılan bir felaketti. Bu tür yöntemlerin, yani ceza yargılaması tedbirlerinin tutuklama gibi adaletten kaçma ve veya delil karartma ihtimalinin somut olgularla tespit edilip kuvvetli suç şüphesini gösteren o kişinin suç işlediğine dair tespitlerle ancak uygulanabilecek bir tedbirin maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nde ceza yerine, baskı yerine, çifte standartla, yeknesak olmadan kullanıldığını görmekteyiz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde 14 Mayıs'ta seçim olacak, belki 28 Mayıs'ta. Arkadaşlar, insanlar seçim sonucuna göre davaların, dosyaların değişeceğini konuşuyor. Bunun diyor hesabını vereceksiniz diyor. Bakıyorsun diyor ki bunun diyor hesabını vereceksin diyor. Git bakayım İngiltere'ye, Almanya'ya, başka memleketlere böyle rövanşist, böyle kavgacı. Yani Almanya seçimlerinde herhalde mahkemelerdeki, savcılıklardaki dosyaların yön değiştireceğine dair bir seçim propagandası veyahut da milletin beklentisi olmamıştır. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti hayat durmuş durumda. Herkes pozisyon alıyor. Şimdi sen burada demokrasi olduğundan bahsedebilir misin ya? Hukuk güvenliği hakkı var mı? Şu söyleniyor, kardeşim diyor, 14 Mayıs sabahının veya ertesi günün bütün uçak biletleri doldu. Nereye gideceğini millet hesap yapıyor diyor. Ama böyle bir şey olabilir mi? Yani böyle bir ortam varsa sen o ortamdan sağlıklı, uzlaşan, ha ben bunu böyle konuştum düzelecek mi? Yok. Öyle bir dünya yok. Yani siz şöyle bir şey bekliyorsanız, efendim birileri gelecek Godot'yu bekler gibi, hani öyle bir hikaye vardır. Gelecek. Ne gelecek? Çünkü bu milletin en büyük sıkıntısı şu. Biz bir kısa cumhuriyet dönemi yaşıyoruz.
Hakan Şeref sözü dolaşmaya başladı. Dolayısıyla Afyonkarahisar'da seçimin ya da siyasetin kimyası bir anda değişti.
Bunu neden böyle yaptınız? Niye böyle yapıyorsunuz? Gerçekten buradaki siyasetin havasını değiştirmek mi istiyorsunuz? Ayrıca da hocam, sayın hocam demin az önce söze girdi ama yarısından döndü. Bir şu siyasi ihtilal vardı, 14 Mayıs'taki siyasi darbe. Hafif kenarından dokundu ama biraz daha açarsa sevinirim hocam için de. Teşekkür ediyorum.
Evet, Hakan Bey diyor ki Afyon'da alışagelmiş siyasi havayı değiştirmek için mi böyle bir yol izlediniz?
Şimdi Sayın Hocam bu konuları çok güzel açıkladı. Ben çok kısa özetleyeyim. Ben siyasette uğraşıp siyaseti bırakmış bir insandım. Fakat ülkemizde demokrasinin ve hukuk güvenliğinin kalmadığını gördüğüm için ve bunu da gençlerimizin, toplumun her kesimindeki insanların hukuka güvenmeden, hukuk güvenliği sağlanmadan bir adım atılamayacağı için ve bunun için de birilerinin elini taşın altına koyması gerektiğine inandığım için ben bu yola girdim. Yani illaki seçim için değil, ben mevcut uygulamalara bir baş kaldırış olarak aylar, yıllar öncesinden bunları halkımıza, vatandaşımıza anlatmak amacıyla bu işe başladım. Hukuk güvenliği ve demokrasi olmadan bu ülkede gençlerimizin, çocuklarımızın, torunlarımızın hiçbirisinin geleceği olmayacağını ben de görüyorum, sizler de görüyorsunuz. Bunun sebebi budur efendim.